Bak en önemlisi paralar. O işte bende. Paraları gidip alacağız.
Abi paraları polisler toplamıştır.
Benim Zula yok mu oğlum? Var. O Zula'da ben para saklamıştım, değil mi? Aptal da değiliz.
Oo, o zaman yırttık abi.
Gemiyi ayarladım ben. Motora bineceğiz. O da bizi Karadeniz'deki gemiye götürecek. Sonra Romanya'ya. E zaten sonra da ver elini dünya oğlum.
Çok güzel abi.
Sen konuştun değil mi pasaportları?
<clears throat> Konuştum. Konuştum abi.
He. Bak iki pasaport ayarlayacaktı. Rıfkı'ya söyledim bunu değil mi?
Söyledim abi.
İyi. Bak bu evrak mevrak kürrek işleri sende. Para işi bende. Yarın sabah buralardan gitmiş oluruz.
İnşallah abi.
İnşallah. Nereye lan?
Çok sıkıştım abi.
Yemeğin ortasında.
Vallahi yemeğin ortasında.
Allah Allah. Şalgamdan ne oluyor? Allah Allah.
Var ya, hurdacı aramadığımı duyarsa beni öldürür. Resmen. Rıfkı, ne haber lan, ben Kadir.
Oo, yaşıyorsunuz mu lan siz? Herkes sizi konuşuyor.
Rıfkı, sana çok büyük bir işim düştü.
Ne oldu?
Hurdacı seni aramamı söylemişti pasaportlar için.
E beni kimse aramadı ki.
Arıyorum ya şimdi.
Ne zamana lazım?
Bu gece lazım.
Bu gece mi? Ulan bu gece ikametgah alamazsın muhtardan. Kaldı ki pasaport alacaksın.
Rıfkı, bak bu için hiç şakası yok. Hurdacı beni öldürür. Parçalara ayırır. Ondan sonra parçalarımı birleştirir. Ondan sonra tekrar parçalar.
Ben ne yapayım abi?
Bak, bu iş bana patlarsa ben de sana patlarım kardeşim.
Neyse. Konuşalım bir çocuklarla bakalım. Haber vereceğim. Bu gece mi diyorsun?
Bu geceyi Allah rızası için elini ayağını öpeyim bu geceyi.
Dur bakalım. Haber edeceğim.
Hallet sonra haber et.
Haber edeceğim dedim. Bekle diyorum.
Köftelerin soğumasın diye buraya aldım. Kimle konuşuyordun lan?
Abi şeyle konuştum Rıfkı. Bu pasaportlar için çek ettim.
Çek mi?
Çek ettim abi.
Çek ne la?
Abi kontrol ettim.
Ha. E niye kontrol ettim demiyorsun da o zaman çek ettim diyorsun?
İkisi de aynı anlama geliyor abi o yüzden.
Çekle kontrol aynı mı oluyor? Ha. Allah Allah. Ne acayip kelimeler. Rıfkı ne diyor?
Bu gece hazırlayacakmış abi. Sana da selam söylüyor.
Aleykümselam. Niye geç kalmış?
Niye? Şey abi, biyometriklerde sıkıntı yaşamışlar.
Biyometrik ne lan?
Abi şey, hani fotoğraf çektiremiyoruz ya biz.
Ha, ona biyometrik mi deniyor? Allah Allah. Neyse. Tamam yani hazır değil mi biyometrik biyometrik?
Hazır hazır abi, hazır.
İyi. İyi de Kadir'im sen bana bir bak. Bana iyi bir bak. Bak senin bu bakışların pek bakış değil. Bak eğer bu işte bir beceriksizlik yaparsan, bu işi bir halledemezsen seni paramparça ederim. Önce parçalarım, sonra böyle parçalarını tek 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 denkleştiririm, yapıştırırım. Sonra gene paramparça ederim. Sonra gene yapıştırırım, gene parçalarım. Bir kelime de ben sana öğreteyim. Puzzle deniyor buna. Kitapçılarda satılıyor. Anladın değil mi?
Anladım abi, puzzle biliyorum. Sen bana güven abi.
İnşallah. İyi. Sana bir köfte fazla oldu la. Bunu ben alayım mı? Soğuttun la, hiç tadın yok senin. Eskiden hapır hapır üçer beşer yerdin. Ye oğlum biraz. Bozma moralini. Neleri hallettik, bunu mu halledemeyeceğiz?